Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis-salihin. Rabbim ilmimi ve anlayışımı arttır ve beni salihlerden eyle. Amin. Sevgili Kur'an talebeleri, bu dersimizde sekte konusunu işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde yardımcı işaretler konusunda sadece bir değinmiştik, tanışmıştık. Bu dersimizde nerelerde bulunur ve nasıl uygulanır görmüş olacağız. Öncelikle sekte ne demektir? Sekte, tilavet ederken, Kur'an-ı Kerim'i okurken nefes almadan sesinin kesilmesi ve yine nefes almadan tekrar okuyuşa devam etmek demektir. Kur'an-ı Kerim'de sadece dört yerde bulunur ve bulunduğu yerde bu şekilde bir işaret olur kenarda ve burada orada sekte yapmamız gerektiği bize hatırlatılır. Bunlar Kehf suresinin ilk iki ayeti, Yasin suresinin elli ikinci ayeti, Kıyame suresi yirmi yedinci ayet ve son olarak Mutaffifin suresi on dördüncü ayette bulunur. Şimdi bunları tek tek beraber görelim, hem uygulamasını birlikte yapmış olalım. Birincisi Kehf suresinin birinci ayetinin son kısmı ikinci ayetle birleştiği noktada görüyorsunuz sekte diye pembe renkte bir işaret var, bir e, uyarı yazısı var. Şimdi hemen belirtelim ki bunlar yardımcı işaretler oldukları için Kur'an'a ait e, yani Kur'an'dan parça değillerdir. Daha sonradan tilaveti kolaylaştırmak, güzelleştirmek, yapılması gereken kuralları hatırlatıcı yol tabelaları gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu ayetimizin sonunda sekte var. Eğer ayetin sonunda duracaksak sekte yapılmaz. Çünkü vakıf yapılır. Sekte bir sonraki ayete devam edilmesi durumunda gerçekleşecektir. Bir sonraki kelimeyle birleşmesi durumunda yapılması gerekir. Eğer duracaksak, vakıf yapacaksak ivace şeklinde hatırlayın. Vakıf ve iptida dersinde görmüştük. İki üstün olan kelimelerin üzerinde durduğumuzda üstünlerden biri gider. Med üzerine, yani meddi tabii olmuş olur. Med üzerine vakıf yapılır demiştik. Eğer burada da vakıf yapacaksak, yani ayetin sonunda duracaksak sekte yapmaya gerek yok. Ama bir sonraki kelimeyle birleştireceksek sekte yapılması lazım. Peki sekte nasıl yapılır? Sekte burada ivace dediğimizde sanki durmuşuz gibi yani yapacağız. Ses kesilmiş olmuş olacak dolayısıyla. Ses kesilecek fakat nefes alıp vermeyeceğiz. Yani nefesimizi vermemiş olacağız. Yine nefes vermeden ve nefes almadan okuyuşa devam edeceğiz. Şimdi ayeti baştan okuyarak e, sekte yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî enzele ala abdihil kitabe ve lem yec'al lehu ivaca.
Qayyimen liyunzir şeklinde okuyuşa devam edilir. Orada ivece deyip sesim kesildiğinde nefes alıp vermedim ve bir süre bekledim. Ee, sonra yine nefes almadan okuyuşa devam ettim. İşte buna sekte diyoruz. Evet, sektenin bulunduğu ikinci yer Yasin suresinin elli ikinci ayeti. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. Evet, mim durağında sekte vardı. Durdum ama e, sadece sesimi kestim. Nefes alıp vermedim. Bir süre bekleyip sonra yine nefes alıp vermeden, yani sekte yaparak okuyuşuma devam ettim. Sektenin bulunduğu üçüncü yer Kıyame suresi yirmi yedinci ayet. وَقِيلَ مَنْ Raq. Burada dikkat ederseniz nun harfinin üzerinde durdum. Yani nunu izhar ettim. Şimdi normalde eğer okuyuşa devam edecek olsaydık, yani burada sekte olmasaydı, e, sakin nundan sonra lem ve ra harflerinden birisi geldiğinde idgamı bila gunne oluyordu. Yani merrak, yani nunu okumadan ra'yı şeddeleyecektik. Fakat sektede nefes kesilmesi söz konusu olduğu için sanki men de vakıf yapılmış gibi oluyor. Dolayısıyla ra ile buluşmuyor. Yani sakin nundan sonra ra harfiyle buluşsaydık idgamı bila gunne olacağı için buluşmadığımızdan burada herhangi bir kural oluşmamış oluyor ve ama sektemizi yapmış oluyoruz. Yani sesimiz kesiliyor ama nefes alıp vermiyoruz. Bir süre bekleyip okuyuşa devam ediyoruz. Tekrar uygulamak istiyorum. وَقِيلَ مَنْ Raq. Sesimi kestim ama nefes alıp vermedim. Şimdi bu sektenin süresi okuyuşunuzun hızına bağlı olarak değişir. Eğer tahkikle, yani uzun okuyuşla okuyorsanız bir süre daha onunla orantılı olarak uzar. Hadırla, yani hızlı bir okuyuşla okuyorsanız bu süre kısalabilir. Evet, son olarak Mutaffifin suresi on dördüncü ayette Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Yine burada bakın bir idgam yapılması normalde gerekiyordu. Yani bel değil berrane eğer okuyuşa devam edecek olsaydık, ama burada sekte yapılması gerektiği için lem harfinde bir durak yapmam ya daha doğrusu ara vermemiz, sekte yapmamız gerekiyor. Sesi kesmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ra ile buluşmadığı için buradaki tecvid kuralı devre dışı kalır. Buna da dikkat edelim. Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Evet, sekte konusu da bu şekilde. Kıymetli Kur'an talebeleri, sekte konusunda işlemiş olduk. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.